Size selam arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz anne?
Hepinize selam arkadaşlar. Ecrin böyle küçük bir tane Barbie aldı ve onu açmak istedi. Açılışını da sizinle paylaşmak istedi. <laughs> Öpme anneciğim.
Çok seviyorum.
Hazırsanız açalım mı?
Açalım.
Hadi açalım.
Ay çok zormuş bu.
Öyle mi?
Açma. Ay, yap.
Ver Zeynep açsın. Zeynep açar hemen. Aa, dişin kırılır. Hayır hayır, dişin kırılır.
Hayır. Hayır ben açıyorum.
Git makas getir. Git başka bir şey getir. Kızım. Anneciğim elini kesebilirsin. Hayır. Bıçağı ver. Zeynep de açmak istiyor. Zeynep de ver. Zeynep'e de açsın anneciğim. Zeynep de çok merak ediyor. Zeynep çok mu merak ettin? Evet. Zeynep de merak ediyor anneciğim.
Ay pembe pembe.
Evet. Sen de bugün pembe pembe.
Burası. Evet. Barbie'yim ben de.
Ay Zeynep öksürüyor. Ecrin kaçması. Ay. Hadi kaçma, bana bak bir de. Tam çöpleri sonra atarsın. Bana dön. Hı. Zeynep de nasıl bakıyor? Bakalım içinde ne var? Ay çok güzel bir Barbie saat çıktı.
Bir de şıtı.
Ay gerçekten güzel yani.
Evet. Bu da şeker.
Hep normalde çok saçma sapan şeyler çıkıyor da. Bu saati güzelmiş.
Bu da şeker.
Bir de şeker çıkmış. Dur şekerini de açalım. Bakalım şekeri neymiş. Evet şöyle şekerler çıktı Zeynep. Ben bugün Ecrin'e alma alma dedim.
Anne babamın gösterdi.
İyi yaptın. Bakalım sen saatine. Bakalım. Evet arkadaşlar şöyle bir şey de çıktı.
Evet. O saat bir dövme.
Ama saati çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir saati çıktı.
Aa, pembeler de var.
Tamam, Zeynep'e de verir misin? Şuraya biraz koy Zeynep'e. Allah Allah. Bir paylaş kardeşinle de. Yeme yeme yeme, <laughs> paylaş biraz bizimle de. Allah'ım şuna bak. Bakayım. Bir tane de yemişti. Neyse abi, Zeynep küçük Allah'tan yoksa. Tamam. Biz saatimizi aldık. Saatimiz çok güzel.
Aa.
<laughs> Ecrin jelibonunu da alıyor. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Nım nım.
Nem nem ne?
Bunun videosu çeker. Evet.
Başka bir sürpriz yumurta da almıştım. Onu da çekeriz.
Evet.
Hadi bakalım. Evet, etiketimizi de böyle yapıştırdık.
Bak benim üstümde Barbie.
Üstü de. Ve saati de şöyle.
Tatil tabağı.
Saatini de takalım. Dur takayım. Benimse. Evet, içinden bunlar çıktı.
Alice. Bir de siyah bilekliği var.
Sevindin mi? Evet. Şöyle çıktı.
Bir de diğer küçücük
Benim Zeynep'ime hiçbir şey kalmadı. Ecrin diyor ki Zeynep de bunu taksın eline. Allah'ım ya Rabbim. Zeynep de kutuyla oynasın o zaman.
Baba.
Benim kızım da kutuyla oynasın. Tamam mı?
Evet.
Tamam. Bay bay yapalım. Bay bay. Gel. Ay yerim ben seni.
Evet.